Herkese merhaba arkadaşlar, Cities Skylines serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde Wolfx'ten gelen bir istek var. Bunu gerçekleştireceğiz. Bunun dışında ben video dışında birkaç düzenleme yaptım. Bunlardan ufakça bahsedeceğiz ve bölümümüzü bu şekilde tamamlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak, ben de merak ediyorum açıkçası. Wolfx'in istediği istek birazcık farklı çünkü normal e, mahalle oluşturacağız ama birazcık daha detaylı bir mahalle istemiş kendisi. Pekala, yapacağız Wolfx, herhangi bir sıkıntı yok mahalle yapmak konusunda. Bunları gerçekleştireceğiz. Bunun dışında yedi bin nüfusa ulaştığımız için artık üniversite yapabiliyoruz. İlk üniversite yaptığımız andan itibaren Wolfx oyun stüdyolarını tekrardan buraya üç tane bina şeklinde ekleyeceğiz. Yani klasik Wolfx için e, sabitlenmiş bir şey artık o benim e, nazarımda yani. E, Benim nezdimde mi denir bilmiyorum, tam o kelimeyi cümleyi kuramadık tam. Ama olsun, anlatmak istediğimi anlamışsınızdır muhtemelen. E, bu şekilde oyun stüdyolarını kurmaya başlayacağız. üç tane bina şeklinde veya iki bina şeklinde, bakalım duruma göre onu ayarlayacağız. Ben bölüm dışında buraya Kuzey Tekinoğlu Mahallesi oluşturmuştuk. Kuzey Tekinoğlu Mahallesi'ni Vadi Kent parantez içinde de Kuzey Tekinoğlu olarak değiştirdim. Bölgelerin kime ait olduğunu belirtmek adına yorumu atan kişinin ismini yazmak çok daha doğru olacağını düşündüm yani. Herhangi bir şekilde atıyorum burayı bilmem ne mahallesi yaptığımızda parantez içinde Willy Wonka'ya yazarsak eğer yani çok daha anlamlı oluyor. Yani şöyle havadan baktığımızda kime ne yapmışız bunu görebiliyoruz. Bu şu ana kadar Kuzey Tekinoğlu, Wolfx iki, Efe Rençber üç, Willy Wonka dört, Rock'n'Roll beş, Talha Zeybek altı, Kaan Salık Mahallesi yedi, Serdar Koçyiğit İtfaiye Müdürlüğü sekiz, Muhammed Gözlemevi de dokuz olarak bölgelerimize sahibiz şu anda. Bir daha Atatürk Anadolu Lisesi var. Onu da ayrıyeten kendimiz eklemiştik. Gördüğünüz gibi bölgelerimiz var şu anda. Gayet güzel bir şekilde bu sayıda bir bölgemiz var. Bir tane daha ekledikten sonra on tane e, Atatürk Anadolu Lisesi bölgesine sayarsak on bir tane bölgemiz, mahallemiz, e, faaliyetimiz olmuş olacak. E, Kuzey Tekinoğlu e, Vadi Kent e, olarak değiştirdik burayı. Aynı zamanda bölgenin tasarımını da tamamen değiştirdim. İşte sıralı olarak üç tane yolumuz vardı, üç tane sokağımız vardı. Bu sokakları iptal ettim. Tek bir e, sokak tarzı bir alan oluşturarak gördüğünüz bölgeyi oluşturmaya çalıştım. Ortası park. Ortasında bir tane küçük oyun alanı. Ee, onun dışında bir tane Japon bahçesi var. Sığdığı için Japon bahçesi kurduk. Sadece o başka bir anlamı yok yani. E, onun dışında bir tane de buraya güzel bir e, parking, otopark kurduk yani. Vadi Kent otopark, e, site otoparkı gibisinden bir şey yazalım. Site otoparkı. E, dileyen buraya arabasını park edebiliyor. Herhangi bir ücreti yok buranın. Ziyaretçi sayısı işliyor bu arada buraya da güzel bir şekilde. E, isteyenler de zaten evlerin önüne park edebiliyor gördüğünüz gibi. Güzel e, özel park alanları da var evlerin. Garajlı park alanları vesaire de var galiba da girmiyorlar oralara sanırım. Yani bilmiyorum, belki de giriyordur. Bazen yok olabilir çünkü arabalar girip e, yok oluyor olma ihtimali yüksek.
E, bu şekilde güzel bir alan oluşturdum. Benzer binalar yaptım buraya. Bu sefer hani farklı tarzda binaları uygulamadım. Bir önceki bölümümüzde farklı binalar vardı. E, işte bir önceki bölüm dediğimde şu anda aslında e, Serdar Koçyiğit İtfaiye Müdürlüğü bölümünden sonra gelecek yani bu. E, iki bölüm önce, yani bu bölümünden iki bölüm önceki bölümde yapmıştık Vadi Kent'i. E, o şekilde bir durum var. Aynı zamanda Grove Street mahallesini oluşturmuştuk. E, Grove Street'e güncelleyeceğim bu arada. Herhangi bir şekilde e, şöyle değiştir böyle değiştir gibisinden bir yorum gelmedi. Bunun farkındayım. E, ama Grove Street'i birazcık daha güzelleştirebiliriz. Aklımda birkaç plan var. Hani tasarımı bu olacak ama ortadaki işte şu yeşillik topraklık alanlar tamamen ortadan kaybolacak şekilde bir ayarlama yapacağız. Ee, onun dışında sanayi bölgemiz güzel bir şekilde çalışıyor. Tabi bazılarında işte yeterli e, alıcı yok gibisinden uyarılar var. Bu da işte taşımayla alakalı olabiliyor bazen. E, bu taraflardaki iş yerlerini taşıyamıyorlar ve birazcık iş yeri ihtiyacımız da var şu anda. Yani ticari bölge ihtiyacı olduğu için e, bu isteklerin, yani alıcı, yeterli alıcı olmama probleminin olması gayet normal bir şey. yedi bin nüfusa ulaştığımız için atık yakma tesislerini ekledim bu arada. Bunlar e, atıklara gelsin yaksın, çöpleri toplasınlar gibisinden bir olaya girdik. Geri dönüşüm merkezleri var şu anda. E, tam olarak ama istediğimiz e, etkiyi yaratmıyor yani şu ana kadar geri dönüşüm. İnanılmaz bir şekilde çöp birikiyor yani şehrimizde. Çok hızlı bir şekilde doluyor çöpler. Bu biraz can sıkıcı bir durum ama e, her zaman e, tamamen sorunsuz bir şehir olmasının imkanı yok. Ve uğraşacak bir şeyimiz olması lazım yani ufaktan da çöplerle uğraşmış olalım. Yani trafikle uğraşabiliriz bazen. Bazen işte itfaiye problemleriyle uğraşabiliriz. Bazen polis problemleriyle, bazen sağlık problemleriyle, bazen de işte gördüğünüz gibi çöp problemleriyle uğraşabiliyoruz. Skylines serisinde, Skylines e, videolarında, oyun serisinde veya normal video falan çekmiyorsanız da kendiniz oynarken illaki bir sorunla karşılaşırsınız. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Yaklaşık beş dakikadır konuşuyorum şu anda. Hatta tam beş dakika oldu. Şimdi e, Wolfex için bölgeyi, yani Wolfex'e istediği, Wolfex'in istediği bölgeyi buraya yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar güzel bir şey olsun diye uğraşacağız. Şimdi şöyle sağ klik yaparsak e, tamam, bu aşağıdan kopyalayalım. Burayı şöyle bir indirelim bakalım. Nasıl bir şey yapacağız buraya, görelim. Şöyle açıyoruz buraları tamamen. Tamamdır. Daha sonra şu uçları yumuşatacağız tamamen. Çok fazla sırıtmasın diye bu görünümler. Bu şekilde yumuşatıyoruz buraları tamamını. Evet, gayet güzel. Prison Architect ve e, Cities Skylines olarak devam ediyoruz şu sıralar videolarımızı. İşte Minecraft videolarını bir tane çekmiştik en son Devi Hikayesi tarzında. Onun devamında ben birazcık daha oynadım. Çok fazla fırsatım olmadı oynamaya gene. Çünkü inanılmaz vakit istiyor yani Minecraft tarzı oyunlar. E, maalesef yani durum bu. E, sadece onunla uğraşıp e, yeterli ilgiyi görmeyince zaten yani çok bir anlamı kalmıyor yani sürekli onunla uğraşmanın. Ama Minecraft'a devam edeceğiz tabii ki. Bir yayın olarak da devam etme ihtimalimiz var yakın zamanda tekrardan. Ee, yayın olarak devam ediyoruz zaten serimize daha çok. Ama şu sıralar yayın da e, video olarak da devam edemiyoruz Minecraft'la alakalı. Tekrardan bir ayar çekmemiz lazım onunla alakalı. Hızlı bir şekilde en azından.
Bakalım. Umarım e, zamanlar uyuşur tekrardan onunla alakalı. Ufaktan şuraları falan da düzenlemiş olduk yani fazlasıyla farklı bölgeleri. Tamamdır. Şimdi bu bölgeye yapacağız. E, buraya e, yolumuzu nereden alacağız onu da ayarlamamız gerekiyor tabii ki. Şimdi e, şu şekilde yolumuzu alalım. Bir anarşiyi kapatalım. Şöyle bir yol çekelim buraya bir tane. otuz olacak şekilde. E, daha sonra e, nasıl bir şey yapalım? Hemen bu taraftaki yollardan bir bakalım. Şöyle ortasından bir yol geçsin buranın. Bunun da etrafını gene şuradaki site tarzında yapmayı düşünüyorum aslında. Hani ortası park şeklinde olsun. Veya dış tarafı da park olabilir. Tamamen yürüyüş alanlarıyla donatabiliriz burayı. Bir bakalım duruma göre nasıl bir şey yapabiliriz diye. O yüzden e, şunu iptal edelim. Ya da bu kalsın mı? Tamam, kalsın bu şekilde. Tekrar iki şeritli yola gelelim. Hmm, birazcık daha buradan. Birazcık daha buradan. Tamam. Bu şekilde gelebiliriz. Sonra bunu iptal ediyoruz. Sonrasında tekrar tek şerit yola geliyoruz. Bu şekilde bir tane verdik e, tek yön olarak. Hatta şuradan versek ne kadar bunun uzunluğu? on, otuz U. E, on U'dan bir tane gidiş verelim. Yani şuradan bir tane gidiş verelim. Şunu silelim. E, şunu silelim. E, on U'dan bir tane de bu tarafa e, yön verelim. Yani bir tane buraya geliş, bir tane buraya gidiş. Ama bisiklet yolum var bunda bir de. Yani bisiklet yoluna gerek yok burada be. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle upgrade'le upgrade'le tamamdır. Bir tane gidecek, bir tane gelecek şekilde yolumuzu tasarladık. Bir helikopter pistine benzedi ufaktan, olabilir, sıkıntı değil. Daha sonra daha sonra şöyle yolumuzu çıkalım birazcık daha. Tam hizasından gene alalım burayı. Tabi alabilirsek bir de. Birazcık daha, evet, bu şekilde aldık. Bağladık. Burayı iptal ediyoruz. Daha sonra aynı şekilde buraya da vereceğiz o benzer yol tasarımını. Verdik. Tamam. Buraları iptal ediyoruz. Bunun iç taraflarına falan evler yapacağız. Yani güzel bir bölge oluşturacağız. E, Wall, e, Wolfx için. Şimdi giriş çıkışını ayarlayacağız. Onunla alakalı sıkıntımız yok şu ana kadar. E, bunun etrafına bir güzel bir park alanı oluşturalım. Park olarak da boyayabiliriz aslında etrafını. Tamamen güzel, doğaya uygun, görsel bir olay yaşatalım burası için. Tabi biraz böyle sabit yollar olmaması lazım. Hani işte dönüşlü yollar falan olması lazım parkta. Tamamen düz yollar olmaz yani. E, düz yol bize aykırı zaten. Hani öyle her şey tamamen doksan derece çık doksan derece gel gibisinden bir yol tasarımı yapmıyorum hiçbir şekilde. Yapmamaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
Evet, şöyle gidelim. Hatta birazcık şu tepeye de çıkabilirdik sanki. Ya da ek bir yol olarak verelim onu. Olabilir. Şöyle geldik. Geldik buraya kadar. Buradan da buraya bağladık. Tabii bu, bu taraf birazcık sıkıntı oldu. Şunu iptal et. Tekrar yolumuzu al. Şöyle bağladık. Tamamdır. Buradan bir ek yolda tepeye doğru çıkalım. Biraz ormanlık alan gibi bir şey yapalım yani burada da güzel bir görüntü olabilir. Şuraya da ufaktan bir park alanı tarzı bir şey oluşturabiliriz belki. İşte insanların oturup e, dinlenebileceği, e, etrafa bakabileceği diyeceğim de çok manzara yapamayız burada. Ama bakalım neler yapabiliriz, göreceğiz şimdi. Yani yükseltebiliriz şurayı aslında ama çok sırıtır ya. Bu taşlar bile sırıtıyorken şu anda birazcık daha düzenlemek gerekiyorken bu taşları. Gerçi çok da taşlar sırıtmıyor çünkü biraz yükseklik var zaten şuraya göre orası taşlardan dolayı. Yani güzel güzel, sıkıntı yok herhangi bir şekilde. Buraları kullanacağız tamamen güzel bir şekilde diye düşünüyorum. Bakacağız. Ee, bu bölgeye giriş çıkış nasıl olsun şimdi? En önemli sorulardan bir tanesi bu olması lazım bizim için. Tünel olarak giriş verebiliriz. Üst geçit olarak giriş verebiliriz. Nasıl versek? Ee, şurayı iptal etsek giriş tarafını tamamen. Şuradan bir dönel kavşakla alabiliriz bir giriş aslında diye düşünüyorum ama bozar odaya biraz bizim işleyişimizi. Bir tane yol şuradan vermemiz lazım. Bir tane de buradan yol vermemiz lazım. Bu yol çift şerit olması lazım ki hani isteyen gitsin isteyen gelsin gibisinden bir durum yaşatabilmeliyiz yani orası için. Buradan bağladık. Hmm, birazcık daha şey yapabilseymişiz. Sanki olurmuş bu iş. Yani birazcık daha düz yapabilseymişiz bu yolun işleyişini. Bir kez daha deneyelim bakalım. otuz U değil mi burası? on beş U'ya gelelim. on beş U şuradan bir yerden. Hmm, şunu iptal edelim o zaman. Bir saniye, şunu birkaç tane keselim. Daha sonra on beş U burası. Tünel olarak girdik. Tamam. Daha sonra döndürdük, buraya bağladık. Güzel. Ee, isteyen dönebiliyor. O konuda da bir problemimiz yok şu anda. Trafik ışığını kaldıralım buranın. Tabii şurada biraz beklemeler yaşanabiliyor normal olarak. Şuranın iptal edelim. Ee, yaya geçidini kaldıralım buradan tamamen yani kısacası. Daha sonra buranın yaya geçidini de kaldıracağız. Bir sonraki bölümde de muhtemelen bir aksilik olmazsa ulaşım hatlarına başlayacağız ufaktan artık. Birkaç tane ulaşım olayına girmemiz lazım diye düşünüyorum artık. Ee, lazım yani şehrimize kısacası ulaşım olayları yapalım yani.
İşte buralardan işte teleferik tarzı şeyler yapabiliriz belki. Onlara birkaç bölüme girebiliriz ama ilk bölümümüzde muhtemelen bir metro hattı oluştururuz. Bir tane işte yerleşim yerlerinden sanayi bölgesine göre bir metro hattı. Ondan sonra burası neymiş? Boşaltma tamamlandı. Aç o zaman. Niye açmadın? Ha, açtı otomatik. İşte e, yerleşim yerlerinden e, sanayi bölgesine bir metro hattı oluştururuz. E, yerleşim yerindeki metro hattını da buradan bazı bölgelerden işte otobüs hatları oluşturarak e, o hattı beslemeye çalışırız elimizden geldiği kadarıyla. Bakacağız bunlara. Şimdi evlere bir gelelim bakalım. Ee, şuradan geliyoruz. Bunlar da mesela parkingi sileceğiz tabii ki. Şu tarz evlerden yapabiliriz buraya böyle. Güzel evler ama biraz lüks, lüks gözüküyor yani bu evler ama çok e, küçük alan kaplıyorlar. Bununla doldura doldura bitiremeyiz yani burayı sanki. Evet, şunlar olabilir bakın. Evet, bunlar olur. Şu tarz evler olabilir. Mesela bir tane bir tane şuraya yapalım bundan. Daha sonra bir tane bunların hepsini besleyeceğiz tabii ki. Şöyle bir oyunumuzu durduralım. Yanlarına bir şeyler yapacağız yani sürekli. Belki yapmayabiliriz hani kendi evlerinin tasarımları da güzel aslında baktığım kadarıyla. Ee, bu şekilde de kalma ihtimalleri var yani öyle söyleyeyim. Bu şekilde random evlerden koyuyoruz. Dip dibe yapıyoruz, tamam. Komşuluk ilişkileri önemli bu mahallede. Öyle bir <laughs> hikaye uyduralım buraya da. Tamamen iç içe binalar olsun burada. Evet, güzel. Şuradan da birkaç tane yapalım diyeceğim. Onlar yüksek binalarmış. Mesela birkaç tane de şöyle evlerden koyabiliriz buraya. Koyduğumuz binalardan oluşan bir bölge. Yüksek bina koyabilir miyiz buraya? Yok, bunlar yüksekmiş aslında birazcık ama olur, çok da sırıtmıyorlar yani aşırı fazla. Sırıtan binalar değil sonuçta. O yüzden olabilirler, herhangi bir sıkıntı olmaz. Baksanıza şunlar falan inanılmaz evler ya. Şuraya bu sıraya komple bu evlerden koyasım var. Şöyle koyduk. Ağaçlandırınca, yeşillendirince çok daha güzel bir görüntü elde edeceğiz diye düşünüyorum ben bu bölgede. Bakacağız. Havuzlu evler. Ondan sonra karşı taraftan devam edelim. Çok fazla ev koyacağımız için biraz bazı şeyler gelişi güzel oluyor olabilir yani. Yapacak bir şey yok onun çok fazla. Daha sonra şu tarafa evler koyalım birkaç tane daha. Çok fazla kalmadı ama zaten karşı tarafa da yerleştikten sonra birazcık buraya birazcık buraya yaptıktan sonra işlemimiz bitecek yani ev konusunda en azından diğer tasarım olayına geçeceğiz artık.
Yapalım. Bunu da yapalım. Bir tane şöyle, bir tane böyle, bir tane şöyle. Daha sonra bir böyle, bir tane böyle. Tabii bir araya bir tane de sağlık ocağı atalım ki şuraya atalım hatta sağlık ocaklarını dış taraflara koyalım. Aynen. Bir tane polis karakolu koyalım. İtfaiye müdürlüğü yakın olduğu için e, koymayacağım zaten buraya herhangi bir şey. Daha sonra buraya bir tane de park koyalım istiyorum da hizalı olmadığı için bir gözüme batıyor açıkçası şu anda üçe iki olduğu için. Şuraya koyalım o zaman bize. Aynen buraya koyalım parkı da. Daha sonra bir tane daha park koyalım buraya bir yere. Tamamdır. Burayı dolduruyoruz. Ondan sonra buraya bağlıyoruz burayı da. Güzel. Elektrik problemi normal. Normal. Elektrik problemi normal. Hemen şuradan bir elektrik alalım size. Geldik. Geldik. Ufak bir ses gelmiş olabilir. Elektrik gitti geldi. Burada elektrik problemi varken biz de elektrik problemi yaşadık. Ufaktan kısa süreli bir bir saniyelik falan. Evet, binalarımız güzel. Buraya sağlam bir nüfus yerleşimi olacaktır diye düşünüyorum. Beklentimiz bu yönde en azından. Şimdi taşa bak ya, yaklaşınca gözükmüyor. Uzaktayken gözüküyor. Bizi sınayan taşlardan bir tanesi o. Sıkıntı değil. Gözüksün gözükmesin. Problem değil. Şimdi e, bölgeyi boya diyoruz. Şu bölgeyi bir işaretleyelim. İç tarafta mahalle Vol Wolfex mahallesi olacak. Dış taraf e, park alanı olarak belirleyeceğiz. Şimdi buraya yazalım. Wolfex Wolfex mahallesi. Daha sonra sokaklara yazıyoruz. Wolfex sokağı. Wolfex sokak bir. Sokak bir. Kopyaladık bunu da. Daha sonra Wolfex sokak iki. Wolfex sokak üç şeklinde. Şuraya da aynı şekilde üç yazalım. Tamamdır. Güzel. bir, iki, üç şeklinde bölgeler belirlenmiş oldu şu ana kadar. Bir problem yaşamadık. Daha sonra park alanını boya olarak geliyoruz. Ve şu alanı dışarıyı tamamen park olarak boyayacağız. Yolun e, kapsadığı bölgeler özellikle bizim için önemli. Park yolunun kapsadığı bölgeler yani. Geldik. Buradan devam ettiriyoruz. Şuraları boyuyoruz. Şurası iptal. Kafasına göre bir ufaktan hareket çekebiliyor yani. E, park boyama olayları. Daha sonra burayı boyuyoruz. Sanırım tamamdır. Güzel. Var mı başka bir sıkıntımız? Yok şu ana kadar. Güzel. Şunları boyayalım bir de.
Geyik Tepesi değil. Ee, Wolfex ee, Sem Şehir Parkı falan yazabiliriz. Şehir Parkı tamamdır. Bunun girişini falan ayarlayacağız şimdi bir de. Giriş olması şart tabii ki. Girişini de şuradan bir yerden verelim. Şuradan kullansınlar girişi yani. Parklara gelelim hemen. Ee, kent parkı, şehir parkı olarak yazdık biz de. Park ana kapısını buraya verelim. Tabii bunun kendi alanından mı belirlememiz lazımdı acaba? Diyorum ki evet, kendi alanından belirlememiz lazım maalesef. Giriş yolunu bağlayacağız tabii ki bir de. Şöyle yolunu bağlayalım buraya. Daha sonra şuradan da bir yol buraya bağlayalım. Diledikleri gibi girip çıkabilsinler. Bir tane de yan kapı falan koyalım buraya, değil mi? Şöyle küçük ee, park ana kapısı değil, yan kapı falan koyabiliriz buraya aslında. Şuraya bir tane yan kapı koyalım. Ne bileyim, sonra bir tane şuraya bir yere ana kapı koyalım. Yani sıcak bahçesi olarak işaretliyor buraları gene. Bu olmaz. Kabul etmiyoruz bunu. Ana kapıyı kabul etmiyor. Bu zaten bu ana kapı, yani ikinci bir park yapmamız gerektiğinde uyguladığı bir şey galiba bu. Küçük ana park, tamam, doğru doğru. Evet, biz hata yapıyormuşuz. O problemi ortadan kaldırdık. Şunu iptal ediyoruz. Tamam. Şurayı boyuyoruz. Güzel. Evet, bir problem kalmadı şu ana kadar. Şimdi şunlardan eklememiz lazım tabii sağa sola birkaç yere. Burada nasıl gözüküyor? Yok, burada olmadı ve yık. Tekrar gel. Buraya koyduk. Burada nasıl? Yani burası güzel. Burada güzel. Evet. Daha sonra birkaç tane daha eşyalarından koyalım. Park kafe mesela. Park kafe buraya iki tane park kafe. Karşısına park tuvaleti iki tane. Park bilgi kabini vesaire koymamız lazım tabii şu girişleri falan. Koyduk. Bu park seviyesi atladıkça zaten buralara bir şeyler açabileceğiz, bir şeyler koyabileceğiz. Şimdi yeşil, renkli ağacımız şu anda çok fazla ağacımız yok. Ben ağaç modunu, yani ağaçla alakalı farklı asetler kurmaya çalışacağım. Yani bak, bakmamız lazım öncelikle nasıl asetler var. O yüzden onları yapana kadar şimdi bu şekilde doldurabiliriz ağaç olarak. Ee, Wolfex e, renkli ağaçlar istemiş ama çok fazla renkli ağacımız yok. Yani şu anda üç dört renk var şu anda kullanabildiğimiz. E, dediğim gibi aset kurduktan sonra o problemi de ortadan kaldırırız diye düşünüyorum. Bakacağız. Şöyle ağaçlandıralım buraları. Buraları falan biraz daha renklendireceğiz tabii ki şimdi. Ufaktan oynamalarımız olacak oralarla alakalı da. Şimdi buradan geldi insanlar. Buraya geldi, buraya kadar. Bu konuda bir problem var mı? Yok. Bir tane buraya e, park meydanı yapalım.
E, yüksek olmasın tabii bu. Biraz indir. Tamamdır, idare eder. E, daha sonra buraya bir şeyler daha yapmamız lazım tabii ki. İşte ne bileyim, ağaçlandırabiliriz ufaktan. Ve buraya birkaç tane daha yol bağlayalım elbette. Şu yolu biraz ittiriyoruz buraya. Hafif eğiyoruz bu şekilde. Hafif bir yokuşlu merdivenli, merdivensi bir tadımda. <laughs> Merdivenli bir görünümde. Yani çok merdiven yok tabii ki ama hani birazcık yokuş çıkarak çıkılabilecek bir bölge. Tabii şu hoş olmuyor orada banklar koymak ama olsun. Buranın tasarımcısı da bu şekilde yapmış diyelim, yani yapacak bir şey yok. Ee, daha sonra tabii bu tarz şeyler var burada hala. Bir sürü yapabileceğimiz olay var. Şunu iptal et. Tek tek koyabiliyoruz bunlardan. Yani nasıl bir şey yapabiliriz ki buraya bundan? Düz zemine güzel oluyor bunlar. Ya bu şekilde bu zeminler çok iyi olmuyor yani sonuçlar pek hoş olmuyor. Şuraya bir kum havuzu koyalım. Çok fazla gelir mi insan acaba bilmiyorum da buraya. Hani belki şu topları falan görmeye gelirler diyeceğim de birazcık daha yükseğe falan koymamız lazım bunları. O tarz bir düşünceyi yapacaksak eğer. Şöyle birkaç tane top koyalım. Araç koyduk. Hmm, yeşillik çok karıştırmayalım onu şimdi. Çöp kutuları var zaten sağda solda. O konuda da bir sıkıntımız yok. Şöyle yeşillik alanlara belki birkaç tane oturmak için alan koyabiliriz. Bir tane şuraya koyalım. Daha sonra tam şuraya bir tane daha koyabiliriz. Aşağılarda birkaç tane koyalım. Birkaç tane de buraya koyalım. Ufaktan buraya da bir büyük ağaç yerleştirebiliriz aslında birkaç tane. Ee, şöyle bakalım nereye koyacak. Evet, bu şekilde biraz yolun görüntüsünü kapatalım. Yani yoldan iç taraflar çok gözükmesin. Yani şuradan gözükebilir ama işte buradan geçenler e, bu tarafı izleyebilsinler, görebilsinler. Şu yolda ufaktan düzenlemeler yapacağız. Yani baksanıza çok aşırı saçma bir görüntüye sahip şu yol. E, ufaktan düzenleme yapmamız şart yani. İnanılmaz sıkıntılı. Ufaktan şehrimize aksın bakalım neler yaşayacağız. E, insanlar gelecektir illaki buralara. Baksanıza bayağı yeşillik oldu yani, yeşillik yapıyoruz derken, ağaçlar yapıyoruz derken güzel bir bölge oluşturduğumuzu düşünüyorum ben burada. Şöyle havadan da bakacak olursak güzel güzel, sıkıntı yok. Gayet hoş tadında bir bölge oluşturduğumuzu düşünüyorum yani ben şu anda burası için. Bakalım nasıl yaşayacak bu şehir, nasıl büyüyecek. Ortada birkaç yerde daha eksikler var. Oraları da belki işte şu tarz parklar falan koyarız veya ağaçlık alanlar vesaire yapabiliriz. Bakacağız onlara da.
Güzel ama. Evet, sıkıntımız yok burayla alakalı. Ufaktan buradan kayıyoruz artık şehrimizin diğer bölgelerine. Herhangi bir problemimiz var mı diye kontrol edelim ufaktan orayı yaparken. Ee, pause aldık yani, durdurduk oyunu ama belki sıkıntı yaşanabilir yani. Evet, helikopter geldi. Bir binayı söndürebilir. Koskoca helikopter geliyor ve bir tane binayı söndürebiliyor. Yani biraz daha büyük bir alanı kapsasaydı daha hoş olurdu diye düşünüyorum ben. Ve bu binalar, evet şu an geldi itfaiyeler. İki tane itfaiye geldi. Bakalım ne kadar söndürecekler. Bir tane helikopter geliyor. Ve geri döndü. Yani şu binaya geliyordu. Diğer binaya geldi hemen serice. O da biraz garip olmuş yani açıkçası. Bakın bu binaya söndürmeye şimdi geldi helikopter bakın. <laughs> O da söndüremedi. Yetmedi yani. Allah ilginç. Biraz emanet yaşıyor bu bölge sanki. Şu, bin, şu direklerden buraya koymadık mı acaba? Bir tane orası var. Tamam. Buraya koyduğumuzda ha tam kapsamaz. Şuradan bir tane yerleştirelim o zaman. Ee, Wolfex e, mahallesini oluşturduk. O konuda bir problemimiz var mı? Yok. Wolfex bölgesinde bir de güzel bir park alanı oluşturduk. Onunla alakalı da çok fazla sıkıntımız yok. Ee, bir sonraki bölümde yapacaklarımızdan ufaktan bahsedeyim. Bir tane üniversite binası koymayı düşünüyorum açıkçası. Ee, Wolfex oyun stüdyolarını tekrardan yapmak adına. Ee, ve aynı zamanda işte e, üniversitesi olması lazım artık şehrin. Ee, birazcık daha ofis binalarına yönelmek adına bunu istiyorum yani. Daha önceki sezonlarda çok fazla ofis binalarına yönelememiştik. Yani ofis bölgeleri oluşturamamıştık çok fazla. O yüzden üniversite bölgeleri oluşturalım ve ofis binalarına daha yüksek yoğunluktaki e, ticari bölgelere e, ulaşalım diye istiyorum yani bunu. E, onun dışında bir sonraki bölümde baksanıza inanılmaz araba akıyor bu arada. <laughs> Hatta şu çöplerin olduğu yer inanılmaz kalabalık yani şu anda. E, bir sonraki bölümde üniversite dışında bir de ulaşıma el atacağız artık. Öncelikle bir tane metro hattı çekeceğiz. İşte iki üç tane durağı falan olur muhtemelen o metronun başlangıçta. Daha sonrasına bakarız. E, otobüs hatları falan çekip e, metro hatlarını beslememiz lazım diye düşünüyorum. Onların hepsini bir sonraki bölümde yapacağız. Burada bu bölümün sonuna geliyoruz. Buraya kadar izleyen herkese gerçekten teşekkür ediyor ve videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.